Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle internetten yine ücretsiz para kazanma yeni bir videoya geldik arkadaşlar. Ee, burada da arkadaşlar herhangi bir oyun oynamıyorsunuz. Ee, günde birkaç reklam veriyor size. Reklamları izleyerek paranızı alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, görevleri ben yaptım. yirmi dört saatte bir yenileniyor. Günde on sekiz on dokuz dolar kadar kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, dediğim gibi videolar izledikten sonra şöyle para almak için izin ver, abone ol, izin vere tıkla, paranı al. Kimi YouTube arkadaşlar yapmış, kimi şöyle aç siteleri, partner siteleri. <coughs> Ee, bazı görevler var arkadaşlar dediğim gibi. <clears throat> Şöyle arkadaşlarınıza tavsiye de edebilirsiniz. Ben şu an size tavsiye de edeceğim arkadaşlar. Ee, şöyle bir site varmış. Web siteye git diyor. Ee, katıl, kaydol, tıklayın. Şöyle arkadaşlar, e, size genelde paylaştığım para kazanma videolarında isterseniz sahte bir Gmail hesabı açarak kendinizin, yani kullanmadığınız, yeni kullanacağınız, yani her zamanki kullandığınızı yazmayın, öyle demek istiyorum. Ee, isterseniz yeni açın arkadaşlar. Her videoda söylediğim gibi bunları deneyin arkadaşlar. Ee, şöyle günlük şu görevleri de yapsanız bir yirmi iki dolara kadar kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ev var, geri çekilmek var. Ee, şöyle isterseniz para kısmına gelelim arkadaşlar. Şöyle e, parayı gönderme seçenekleri de gayet güzel. E, bank kart, hesap kartınız, e, Alipay, PayPal gibi WebMoney. WebMoney dediği de e, şey arkadaşlar, kripto para hesaplarınız. Evet arkadaşlar, e, ama bunda minimum seksen dolar çekiyorsunuz arkadaşlar. seksen dolar da güzel bir para arkadaşlar. Ben de bugün bir arkadaşın tavsiyesiyle öğrendim. E, hemen inanın bir yarım saat, bir saat sürmedi. Bir saatimi ayırdım. yirmi dolarımı kazandım. yirmi dolar bir günde kazanıyorsak demek ki dört günde seksen doları çekebiliriz arkadaşlar. seksen dolar da güzel bir para. altı yüz altmış gibi bir civarlar mı yapar acaba? İsterseniz hemen orada da size bir beraber bakalım. seksen dolar kaç T L?
<clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altı yüz yetmiş T L'ymiş arkadaşlar. dört günde bir altı yüz yetmiş T L'nizi alın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, seksen dolara gelince para çekerken de size ayrı bir video yapacağım arkadaşlar. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Bu arada kanalıma abone değilseniz hala abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. E, ve aşağıda bırakacağım açıklamalar kısmında e, kaç çeşit para kazanma taktiği varsa telefonda ücretsiz e, kripto madencilik gibi birçok e, para kazanma videoları yapmışım arkadaşlar. Onların da linkini açıklamalar kısmında bırakırım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi seksen dolar minimum oldu mu gelecek. Zaten gördüğünüz gibi şurada reklam izleyerek para kazanabilirsiniz diyor arkadaşlar. Şöyle zaten arkadaşlar derdi adamın, zaten sitenin derdi reklam göstermek. O yüzden çıkan reklamlar bazen şöyle reklamlar da çıkıyor. O yüzden de hemen şurada kapatabilirsiniz arkadaşlar. Siteyi de açıklamalar kısmında bırakacağım arkadaşlar. E, yorumlar kısmına da sabitlerim olmalı. Dediğim gibi arkadaşlar seksen dolar olunca e, direkt banka hesabına çekmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi hemen yine bir reklam attı. Şu görevleri de yapabilirsiniz. Mesela ben şu an görevleri yapayım deseydim, demek ki valla bayağı bir bugün şöyle yirmi bir desem yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi buçuk. Demek ki arkadaşlar günlük zorlarsak iki buçuk günde de iki günde de bu parayı üç günde de alabiliriz arkadaşlar. Sonuçta şöyle siteleri görüyorsunuz, o kadar ki tıklıyorum yine bir reklam attı. Şöyle sizin için bir Türkçe'ye çevirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben üç saat önce yapmıştım görevi. Göreve kalan e, sürelerinizde yazıyor arkadaşlar. Sadece video izleyerek siz de para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Oturduğunuz yerden bilgisayarın başında bu pandemi döneminde fazla çıkmadığınız zaman böyle şeyleri değerlendirin arkadaşlar. O yüzden kanalımı takip ederseniz, abone olursanız sevinirim. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum.